Herkese merhaba. Bugün farklı bir konsept deniyoruz. Kameranın arkasında şu an İrem var, ama ilerleyen videolarda belki o da kameranın önüne geçer, kim bilir. Bugünkü videoda ise, Kant'ın felsefesini ve özellikle ahlak anlayışını tartışacağız. Ahlaka bakış açısını karşılıklı soru-cevap şeklinde derinlemesine inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Bugün, Kant'ın felsefesine odaklanarak, kötülüğün ne olduğuna ve evrensel bir ahlak anlayışının olup olamayacağına bakacağız. Tartışmamızda Kant'ın bilgi anlayışına da değineceğiz. Kant, bilginin duyularımızla başladığını söyler. Duyularımızla dünyayı algılarız ve bu algılar zihnimizde şekillenir. Kant'a göre, dış dünya ve iç dünya bir araya gelerek bilgi oluşturur. Bu, onun felsefesinin temel yapı taşlarından biridir. Kant'tan önceki filozoflar, bilgiyi dış dünyadan elde edilen bir gerçeklik olarak görürken, Kant, bilginin sadece akıl ve duyuların birleşimiyle elde edilebileceğini savunur. Kant'ın felsefesinde önemli olan bir diğer konu ise, evrensel bir ahlak anlayışıdır. Kant'a göre, herkesin doğruyu ve yanlışı sezgisel olarak bilmesi mümkündür. Ancak insanlar kötülük yapmaya karar verirken, bu durum ya bilgisizlikten ya da tutkularından kaynaklanır. Örneğin, bir insan kötü bir davranış yaparken bunu yanlış olduğunu bilir fakat o kadar çok istek duyar ki, yine de yapar. Kötülüğün bir diğer nedeni ise bilgisizliktir. Örneğin, biz çoğu zaman aldığımız ürünlerin üretim koşullarını bilmeyiz. Birçok ürünün üretimi sırasında canlılara zarar verildiğini ya da işçilerin kötü koşullarda çalıştığını fark etmeyiz. Bu tür bilgilerin eksikliği, bizim istemeden de olsa kötülüğe katkı sağlamamıza yol açar. Kant'a göre, kötülüğe karşı mücadele etmenin en etkili yolu bilgimizi arttırmaktır. Ne kadar çok bilirsek, kötülüğü daha iyi anlayabilir ve ona karşı çıkabiliriz. Pratik akıl ise, insanın eylemlerini nasıl gerçekleştirdiğini anlamaya yönelik bir yaklaşımdır. Kant, pratik akıl anlayışında insanların içsel iradelerinin gücünü vurgular. Özgür irade, bir insanın ahlaki bir eylemi yapıp yapmaması konusunda belirleyici faktördür. Eğer bir insan, sadece cezalandırılmaktan korktuğu için doğruyu yapıyorsa, bu eylem gerçekten ahlaki sayılmaz. Kant'a göre, önemli olan, insanın içsel dürtülerini kontrol edebilmesidir. Sonuç olarak, Kant'ın ahlak anlayışında özgür irade, bilgi ve irade kontrolü büyük bir öneme sahiptir. İnsanlar, doğruyu ve yanlışı sezgisel olarak bilseler de, onları doğru şekilde uygulamak için özgür iradeye sahip olmalıdırlar. Bugün Kant'ın ahlak felsefesi üzerine oldukça derin bir tartışma yaptık. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Çünkü bu konu çok derin ve sizin görüşleriniz bizim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.